Görev zamanı. <gasps> Merhaba. Sana da merhaba. Benim adım İbrahim. <gasps> Oh, çok uykum var.
Aa, kırmızı ışık yanıyor, durmalıyım.
Hey, devam etsene. Seni bekliyoruz burada.
Bir saattir kırmızı ışık yanıyor.
<gasps> Ay, affedersiniz, affedersiniz. Güle güle. Hadi sıra sende. Saat kaç oldu acaba? <gasps> Saat 12. Yemek vakti gelmiş. Yemek vakti geldiğine göre gidip yemek yiyeceğim. <gasps> Acaba yiyecek ne var? Çikolatalı lollipop istemiyorum. Kokteyl istemiyorum. <gasps> Bak, hot dog istiyorum. Affedersiniz, bir tane hot dog alabilir miyim?
Merhaba, tabii ki de. Evet, sosis ekmeği. Ve afiyet olsun. Buyurun, sosisli hazır.
<gasps> Karnım çok acıktı. <gasps> Hiç para kalmamış. Ben şimdi nasıl yemek yiyeceğim?
Üzgünüm, para yoksa yemek de yok.
Anladım. Neyse, eve gidip bir şeyler yiyeceğim. Hadi birlikte gidelim. Acaba burada ne var? Mükemmel meyveler var. Ve burada yaş pasta var. Sence hangisi? Meyve mi? Yaş pasta mı? Tabii ki de yaş pasta. Gidip kendime tabak alacağım. Ha, bakalım ne varmış. Bu kupa olmaz. Pasta zamanı. Benim yaş pastam. Olduğun yerde dur.
<laughs> Ay, kim, ben mi?
Pastayı neden aldın?
O benim pastam, benim pastam.
O senin pastan değil Hulk. Seni hırsızlıktan tutukluyorum. Doğru hapishaneye. Evet, acaba Hulk'ı hangi hücreye koysam? Ah, öncelikle üzerini aramalıyım. Kesici alet olabilir. İyice üzerini aramam lazım. İşte bir şey buldum. Bu da ne acaba?
<gasps>
Sana o pasta benim demiştim İbrahim. Ben onu en yakın arkadaşım için yapıyordum.
Eyvah, Hulk haklıymış. Bu bir doğum günü davetiyesi. Hulk, hala geç kalmadık değil mi?
Hayır, geç kalmadık. Eğer bana yardım edersen yetişiriz. Hadi gel.
Tabii ki de yardım ederim. Hadi sen de gel. Ve şimdi de pastanın süsleri. Ve son parça.
İbrahim, bak mumlar da var.
Hulk, teşekkür ederim. Hulk, bak yaş pasta hazır. Hadi al artık, al.
Yaşasın. En yakın arkadaşım çok mutlu olacak. Sen de benimle gelmek ister misin?
Gerçekten mi? Tabii ki de Hulk. Çok mutlu olurum.
Evet, benimle gel.
Pastayı ben aldım. Hadi gidelim. İşte doğum gününe geldik.
Vay, hoş geldiniz. Doğum günün kutlu olsun canım dostum.
Doğum günün kutlu olsun örümcek adam. Bak sana pasta getirdik.
Teşekkürler Hulk, teşekkürler İbrahim. Dileğimi tutuyorum ve...
Bu senin pastan. Afiyet olsun. Ve bu da senin. Pasta çok güzel görünüyor. Aa, çok güzel. Hadi hadi sen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Biz de doğum gününden sonra işe gideceğiz. Kendine iyi bak. Görüşürüz.